İşte gece tam karanlık olmasına yakın şeylerden ayrılmış hayvan suyunu oradan yukarı çıkıyoruz.
Her türlü insanlarımızı tedavi yapmaya çalışıyoruz. Veya hastalarımızı uygulamaya geziyoruz. Ramazan ayında her tarafta hastalarımıza sahip çıkıp kontrol ediyoruz. Ve bayram depresyon olarak olanlarda da buna da uygulaması yapacağız. Bütün ilaçlarını yapılacak. Hastalarımızı sıkıntılarıyla kaldıracağız. Ve onlarda beraber ilgileme hizmetimizi yapacağız. Yerimiz Besni'de var. Yerimiz Elazığ'da var. Yerimizde her yerde burada bulunmamızı geliyoruz. Telefonları bir telefonla yeterlidir. Telefonumuzda ararsalar bizi bulurlar. Aa, telefonda bizi bulabilirler. Hayırlısı inşallah. Görevlerimiz budur. Hasta sahiplerimize görevlendirmemize saygılar var. Tabi bu da tabi telefonda bizi ulaşabilirler. Bu hasta inşallah her zaman da Allah'tan inşallah şifa bulurlar. Bir de bir sebep olan aracımız var. Ulukent, Elbis Mahalle, Elbistan Kırklar Mahallesi'ndeyim.